Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Graz şehrindeki R T Log firmasındayım. E, ufak bir detay var burada, onun için geldim buraya. Şuradan F üçten kapatayım. Aracımızı çalıştıralım. İmdadı sağlık çalıştırmadan. E, vitesimizi bire takalım. Nasıl bir değişiklik var burada? Yola çıkınca göstereceğim. Sol tarafa döneceğiz. Burası haritada gözükmüyor bildiğiniz gibi. Bu adam da döndü. Bunlara yol vereyim. Çıksınlar. Dayı çıkacak mı? Siz kalabalık mısınız? Ben çıkayım. Eyvallah. Burada da bir, bayağı bir trafik var. Ve şimdi bu yol e, gizemli yol diye geçiyor. E, keşfettiğiniz takdirde, yani bu yolda gittiğiniz takdirde sizde de kesik kesik gözükmeye başlayacak. E, kısa bir detay ama e, küçük bir bilgi. Ama detayları seviyorum. Böyle bir e, olay geldi. E, siz de faydalanın istedim. Graz şehrinde bir tane daha gizli yol var. E, isterseniz onu da e, çekerim. Videoyu bugün çok kısa tutacağım. Çünkü e, bayağı aksilikler var. Bugün bu videoyu çekmek için dördüncü, beşinci videom yani. Birinde mikrofon sesi almamış. Ee, birinde kaza yaptım, takla attım. Yerin altına düştü araç. Çeşit çeşit olaylar var. Dedim kısa tutacağım videoyu. Hem de başıma bir şey gelmeden kapatayım, kurtulayım dedim. Biz buradan devam edeceğiz. Buralar biraz e, villa tipi büyük konutlar var. Şöyle gördüğünüz gibi. T M P'de de gelebilirsiniz buraya. Ben şu an hala S C S'deyim. Banım hala açılmadı. Yani buraya geldiğiniz zaman burada yol bitiyor. Buradan bir dönüş yapmak zorundasınız. Şu şekilde benim de yaptığım gibi. Buradan sağ tarafa bir şey daha gidilir mi acaba? Diyeceğim, tabela var. Yol yok işareti var.
Belki başka bir yerden bağlanıyor olabilir. Bilmiyorum. Gezip keşfetmek lazım. Şu şekilde geri aşağı doğru ineyim. R T Log şirketinde de bitireceğim. Burada da bitirebilirmişim ama çok da kısa olmasın videomuz. Ses modunu Discord'a gelerek alabilirsiniz. Her videomda söylüyorum, böyle küçük modlara para vermeyin. seksen lira gibi bir ücrete satıldığını duydum. Ve çok saçma ya. Böyle bir moda niye seksen lira veresiniz ki? Biz yolumuza devam edelim. Abone olmadan, e, izleyen arkadaşlar var. Abonemizi bir, e, yükseltelim. Bir otuz olsun en azından. yirmi dokuzda kaldık. Abone olmak ücretsiz YouTube'da, e, Twitch'te ücretli. Çünkü yayına gelen küçükler olsun, büyükler olsun, e, bazen karıştırıyorlar. Karıştırılmaması için de bir, e, değinmek istedim bu konuyu. Yani YouTube'a abone olduğunuz takdirde herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ben de zaten, e, YouTube'dan bir şu anlık herhangi bir gelirim yok. Sadece, e, keyifli vakit geçirdiğim anları sizlerle de paylaşmak istiyorum. O yüzden videoları çekiyorum. Belki ilerleyen zamanda bayağı bir izlenme ve aboneye ulaşırsak bir şeyler kazanabiliriz. Yani öyle bir şey olduğunda da zaten, e, ya ben buradan düzenli bir şekilde ya da yayınlardan gelir almaya başladığımda, e, düzenli olarak çekiliş yapacağım. Yani çekilişsiz hiçbir günümüz olmayacak. Günümüz demeyeyim de ayımız olmayacak. Burada yapay zekalar kaza yapmış. Bunları beklersek bu videoyu bir yirmi saat falan olur. Ben şuradan kaçayım. R T Log şirketine de tekrardan giriş yapalım. Böyle şuraya girip park edeyim. Yüküm hazırlanana kadar böyle bir şey göstermek istedim size. Yüküm de daha hazırlanmamış. Herhangi bir mesaj gelmedi. Bu şehirde bir tane daha gizli yol var. İsterseniz oraya da gideriz. Oranın da videosunu çekebilirim. Yorumlarda belirtirseniz, e, yakın zamanda onu da çekerim. Amca geleyim mi daha?
Gel diyor ama yani çok fazla inanmadım. Az daha geleyim. Hop, vurduk. Neyse, sağlık olsun. Vitesimizi bire takalım. Boşa alalım. İmdadımızı da çekelim. Havamız bitti zaten. Birazdan doldururum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.